Evet, sizinle bugün de bir atkı yapımını çalışacağız inşallah hep beraber. Bismillah diyerek başlıyorum. Burada ben aslında şişle öreceğim atkımızı. Ama ben şişle örsem dahi böyle büzüşmesin diyerekten tığla zincir çekiyorum. Toplamda burada 45, 48, 50 civarında çekebilirsiniz. İstediğiniz ende yapmak isterseniz. O nedenle ben 48 tane çektim ve geldim. Bu 48 zincirimizi şimdi gene şiş yardımıyla her bir ilmekten ilmek çıkartarak şişimize toparlayacağız. Her birinden ilmek çıkartarak 48 tane şeklinde bu şekilde ben tek tek her bir ilmeğin içerisine giriyorum ve bu şekilde ilmeklerimizi toparlıyoruz. İlmeklerimiz şişte hazır hale gelmiş olacak. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar tüm sıramızı ilmekleriyle toparlamış olalım. Evet. Şimdi tüm sıra boyunca ilmeklerimizi toparladık. Yani ilmeklerimizi şişe geçirdik. Bunu da ne yapıyoruz? Bir sıra boyunca ben şiş örgülerinde ilk ilmeği hiçbir zaman örmüyorum. Kenarı düzgün kalsın diye örmeden geçirdim. Aldım ipimi karşıya doluyorum ve hep aynı yönden gideceğim örmeye zaten. Bu şekilde örerek devam edeceğim. Tüm sıra boyunca örgümü. Ben şimdi böyle yapıyorum çünkü unutarak örmüşüm. O yüzden tekrar geçirdim ilmeği. Yanlış geçirim olduğu için bu şekilde olmuş olabilir. Tek yönden bu şekilde hep aynı yönde olacak şekilde örgümüze devam edeceğiz. Evet, bu sırayı bu şekilde bitirelim.
Bu sırada bitsin ve gelelim. Şimdi ikinci sıraya geldiğimizde yine ilk ilmeği almıyorum. Doladım. Burada tekrar başına ilmek doluyorum. Örüyorum normal şekilde. Başına doluyorum, örüyorum. Başına dolayıp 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 örüyorum. Tüm sırayı bu şekilde başına dolayarak ve bir örgü şeklinde devam ederek bitiriyorum. Evet, şimdi geldik gene zincirimi şey yaptık. İlk ilmeğimi almadım ama ne yapıyorum? Başına doladıklarımı şişten çıkartıyorum. Herhangi bir işlem yapmadan başına doladıklarımı şişten çıkartıp diğer ilmeği örüyorum. Başına doladığımı şişten çıkartıyorum. Diğer ilmeği örüyorum. Evet, başına doladığımı şişten çıkartıyorum. Diğerini örüyorum. Şişten çıkarttım, ördüm. Şişten çıkarttım, ördüm. Şişten çıkarttım, ördüm. Bu şekilde bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Evet. Şimdi geldik üst sırasına. Yine ilk ilmeğimi örmüyorum. Başına arkaya geçip tam olarak biraz önce yaptığımız gibi aynı yöne doğru örgümüze devam ediyorum. Hep aynı yönden. Haroşa deniyor buna, biliyorsunuz. Evet, bunu da bitirdikten sonra şimdi tekrar aynı yönden ilk ilmeğimi almıyorum. Doladım, arkaya geçtim. Aynı yönden örgüme devam ediyorum. Bu sıra boyunca başka bir şey yapmadan, ya masada olduğum için biraz tabii rahatsızlık oluyor ama bu şekilde bitiriyorum. Evet. Şimdi geldik, aynı ilmeğimi doladım. Aynı yönden devam ediyorum yine aynı şekilde. Bu sırayı da böyle elime uygun gelecek şekilde bu sırayı da normal şekilde bitirip geliyorum.
Evet, şimdi geldik. Burada gene başına herhangi bir örgü yapmadan geçiyorum. Evet. Bir sıra daha. Masadan dolayı biraz rahatsızlık oluyor tabii ki. Bu şekilde bu sıramı da bitiriyorum. 1, 2, 3 tane çizgimiz oluştu. 3 tane çizgiyi gördüğüm zaman yani karşı, şimdi öreceğim yerde arka tarafta 2 çizgi olacak. Benim öreceğim tarafta 3 çizgiyi gördüğüm zaman alıyorum arkaya, doluyorum başına ve tekrar örüyorum. Doluyorum başına, örüyorum. Doluyorum başına, örüyorum. Doluyorum başına, örüyorum. Çok kolay bir pratik. Doluyorum başına, örüyorum. Tüm sıra boyunca bu şekilde dolayıp başına örme şeklinde bu sırayı da bitiriyoruz. Şimdi bitirdikten sonra yine ilmeğimizi direkt alıyorum örmeden. Arkaya geçtim. Yine doladıklarımı şişten direkt çıkartıyorum ve örüyorum diğerine. Başına doladığımı çıkartıyorum, diğerini örüyorum. Bu sıra boyunca da tamamen bu işlemi yapıyorum. Çıkartıp örüyorum ve bu sırada bu şekilde bitmiş olacak. Evet, şimdi geldik buraya. En son evet bunu aldım. Örelim bunu da. Şimdi burada yine aynı şekilde şekil zaten çıkmaya başladı. Bu şekilde tüm ne kadar istiyorsanız uzunluğu o şekilde yapıyoruz. Böylece devam edelim tüm atkı boyunca. Atkımızı bitirdik. İster bunda yani sayı vermeye gerek yok. 120 santim normal kabul edilir bir atkı için. Daha kısa, daha uzun yapabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış. Ama bu şeyleri, aralıkları işte birer ikişer diye sayıp 17, 40, 50 tane olabilir bu aralıklar. O şekilde yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi en güzeli metre usulü veya da boynunuza dolayıp işte bu benim için yeterli diyebilirsiniz. Ben bir de burada iki renk yaptım. Siz bunu isterseniz tek renk yapabilirsiniz, ister üç renk yapabilirsiniz, ara ara renkler yapabilirsiniz. Ve bitişini yapalım diyoruz. Bunun için aldık. Başına gene hiç örmeden Evet. Bu şekilde bir sıramızı gidelim. En son motifimizi, yani aralıkların olduğu bölümü yapıyoruz. Bunu göstereyim. Biliyorsunuz arasından çıkartıp başına doladıklarımızı şişten çıkartıp bir öncesinde başına dolayarak yapmıştık. Bu sırayı böyle bitiriyoruz. Geldik. İki sıra daha o şekilde örebiliriz. Ördükten sonra bu aynı, yani onun üstüne bu şekilde dümdüz hiçbir model falan yapmadan çok kolay bir atkı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir sıra daha. Evet, dur göreceğiniz şekle getireyim. Şimdi iki sıra falan, üç sırada gidebilirsiniz. Gittikten sonra kesmeye geçiyoruz. Kesmek için ilmeğimi ördük. Ördüm, arkasındakinin içinden geçiyoruz. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Çok gevşek yapmaya çalışın. Yani büzüşmesin. Ne kadar gevşek olursa o kadar güzel duracaktır. Bu şekilde atkımızı kesme işlemimiz bitiyor. Basit, kullanışlı bir atkı olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz ören bayanla yapıyorum. Ben hatta baby ürünleriyle yapıyorum. Ama siz istediğinizle ipliklerle yapabilirsiniz. Ben onu seviyorum. Yumuşak olduğu için dokusu. Siz de kendinize göre bu şekilde kesimini tamamlayıp yani güzel bir atkı elde etmiş olabilirsiniz. Renk tercihi size kalmış. Kaç renkten oluşturacağınız size kalmış. O nedenle bu şekilde keselim ve bitirelim. Evet. Kesme işlemimiz bu şekilde. Örüyoruz. Üstünden geçiriyoruz. Ve bu şekilde gevşek olmasına dikkat ederek bitiriyoruz. Evet, bitirdik. Burada en son ilmeğimizi alayım. Arkadakini üzerinden geçirelim ve atkımız bitmiş oldu. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum.
Yapacaklara, takacaklara güzellik, mutluluk getirsin. <clears throat> Evet, bunu aldık buradan. Evet, sabitledik. Gevşek bıraktığımızda büzüşme çok olmadı, hiç olmadı hatta dikkat ederseniz. Burada şimdi bu iplikleri almak için ben tığ yardımını kullanıyorum. Siz iğne yardımını kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Tığ yardımıyla ben kenarın ilmeklerin içerisinden geçiriyorum. Alıp tığı kancasını aşağı doğru gelecek şekilde tutup çekiyorum. Hepsini bir anda geçirmiş oluyorum. Arasında kaldığı için hem gözükmeyecektir hem uzunca o şekilde olacak. Burada kesip bitirmiş oluyoruz. Yapacaklara kolay gelsin. Kanalıma abone olmanız, beğeni ve yorumlarınız ile desteklemeniz dileğiyle. Sağlıcakla kalın.